Kızım gözlerini kapat. Bebek gözlerini kapat ki gözüne su kaçmasın.
Evet, gözlerini kapat, gözüne su kaçmasın bebek.
Tamam anneciğim, tamam kapattım.
Hı. Çok güzel.
Anne bence buna şampuan da gerek.
Şampuan mı?
Evet.
Yok yok, şampuana gerek yok ya.
Anne ama baksana saçları çok kirlenmiş.
Öyle mi?
Evet.
Bir şey olmaz ya, suyla yıka. Suyla yıka, bir şey olmaz. Öteki bebeğin neredeydi? Ha, oradaymış. Hı. Aferin kızıma. Hı.
Kızım gözlerini kapat. Gözlerini de yıkayacağım. Gözüne acık acık su kaçacak maalesef. Tamam anne.
Ay annesi yazık, gözleri yanmasın.
Kapattım.
Gözleri yanmasın annesi. Arkadaşlar yayını beğenmeyi unutmayın lütfen. Şuradan yayını beğenirseniz çok memnun oluruz. Ekranlara çift tıklayın lütfen. Şöyle şöyle çift tıklayın. Bebeğim bebeğim yapma öyle. Yapma bir tanem, yapma.
Ay. Anne içine oturabilir misin?
Otur kızım. Otur da çocukların öyle sularını etrafa saçma bir tanesi. Hı.
Anne ben şuradaki bebeği yıkamak istemiyorum.
Neden?
İşte. O benim anahtarlığım. Anne atma.
Atmıyorum bebeğim. Bunu da aslında böyle kirlenmiş birazcık. Saçlarını falan yıkasan iyi olmaz mı?
Aa, o benim anahtarlığım.
Hmm.
Anne sence biz o bebeği almış mıydık yoksa onu anneannem mi almıştı?
Sen aldın onu. Sen beğenmiştin, sen almıştın.
Aa, evet.
Ama ne zaman aldık bilmiyorum.
Evet, evet anne ama saçları azıcık kıvırcık olduğu için beğendim aldım. Ama sonra saçları artık kıvırcık değil. Ben onu atacağım.
Öyle mi? Artık beğenmiyor musun?
Hı.
Niye?
Anne şöyle götünü de yıkayak.
Ayıp ayıp, öyle söylemez. <laughs> Popişini de yıka. Aferin. Hı. Saçlarını da yıka. Şöyle bir güzelce. Mis gibi olsunlar. Bayağıdır da oynamıyordum bu bebeklerinle. Biraz da kirlenmiş olabilirler. Amanin bakın bakalım şurada ne varmış ya? Tosbik. Selam Tosbik.
Bir tane de anne bebek bu elbisesini giysin mi?
Yıkansın da ondan sonra giysin.
Aa evet. Şimdi azıcık yıkayak bunu.
Hı hı.
Çok kirlenmiş.
Evet anneciğim, çok kirlendi, yazık. Hı, yıkansın güzelce, aferin.
Evet anne yıkan. Şimdi azıcık bunu böyle sıkak.
Sık.
İyice suyu gitsin şöyle.
Evet tamam. İyice gitsin. Hı, çok güzel. Heh, amanın amanın. Ya. Yavaş yavaş, her tarafa su sıçrıyor. Yavaş. Yavaş. Sakin ol. Dur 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 dur.
Evet. Şimdi bunu böyle asalım.
Hmm.